Vurdu vallahi. Vurdu vallahi. Ama
Arkadaşlar yine domuz arayışındayız. Domuz nöbetindeyiz. Bugün fotokapan kurmaya geldik. Hem domuza bakacağız. Ama gezerken tavşan denk geldi. Tavşanı vurduk. Fare fare. Tavşanı vurduk. Tavşan hakkımız vardı. Şimdi de şuralarda biraz domuz izi falan keseceğiz. Ondan sonra nasipse çıkarsa eğer vuracağız. Çıkmazsa fotokapanımızı yerleştirip gideceğiz. Hadi bakalım.
şu kuru çalı var ya önündeki. Onun karşısında yeşillik var ya. Yeşilliğin önündeki kuru çalının oraya git.
Ne var?
Orada bir şeyler gitti.
Gel işte gidiyor buraya doğru. Sen peşin sıraya bak. Gel peşime. Tavşanı iyi çekemedim. Tam gittiğimiz yönü çek bak.
Oğlum orada bir şeyler gitti la. Tam çalının içine bir şeyler gitti.
Gitsin oğlum. Tavşan burada da var.
İnşallah.
Vurayım mı oğlum ya?
Hı?
Bir tane tavşan yetmez mi?
Yok.
Ne demek ya?
Eti çok az.
Ne demek abi oğlum? O tek tavşan kaç kişiyi doyuruyor biliyor musun?
Hı?
O tek tavşan dört beş kişiyi doyuruyor.
Oha.
Ne diyorsun sen? Etme yok.
Abi şurada şimdi şey olsaydı ben yukarıdan koşarak böyle la diye geliyordum.
Şerefsiz gelmedi değil mi? Çağrı pis bir koku mu var?
He.
Tek kurşun koyun da. Ben burada ne yapayım sen ne yapıyorsun ya? Hı.
Bence tavşan çıkacak bence.
Tavşan değil de burnuma pis kokular geldi.
Pis koku bana da geliyor da.
Domuzun kokusu olabilir.
Rüzgar da bizi doğru mu esiyor?
Aha gel gel.
Tam tersini esiyor.
Gel gel.
Domuz yatağı mı?
Gel. Buralarda oynamışlar.
Ha, sırtının neyini kaşıyor ağacı herhalde. Yatıyor orada da.
Gel gel. Neredesiniz lan?
<laughs>
Domuzlar.
Biri yatmış bayağı bir.
Ay!
Emin şuraya koymak ister misin? Oh ağaca. Önündeki ağaca.
Dur bakacağız işte.
He?
Bakacağız lan. Bak şurada yatıyor. Ama çok aktif bir yatak değil.
Şu şekilde geldiğini sanmıyorum buraya.
Ay! Oğlum bizim bura böyle sıkmıymış lan. Ha? Aa! Ha ha hay! Domuz yok.
Boş Emir.
Domuz yok.
Şu kurdu bir göremedik, göreydik.
Vurdun hocam oğlum.
Merak ettim, görmek istiyorum yakından. İncelemek istiyorum şöyle bir.
O da seni görür merak etme. Aha aha.
Hı?
Yatağa bak yatağa.
Hı.
Çekiyor mu şu an?
Çekiyorum.
Gördün mü yatağı? Tek tane gel- gelmiş buraya.
Nasıl yapacağız? Şuraya kursak?
Şu ağaca kurak abi.
Hadi.
Gel bakayım.
Şu ağaca.
Şimdi onu o ağaca kursak rüzgar esti mi hep kayda girer.
Hı.
Şey abi.
Orada zaten görüş açısı fazla olmayacak ki, burada iyi olur.
Hafızası dolar yani. Olmaz mı?
Olur.
De yetişecek mi?
Ha, yetişmiyor.
Yetişmez ki.
İp var mı üzerimizde hiç? Onu yetiştirmek için.
Yok ki başka gitti. Hareket edeyim.
Silahın kaçını sök.
Ha?
Silahın kaçını sök.
Yok lan o kadar da değil. Tamam bağlayıcık da. O kadar da şey değil <laughs> yani.
Nasıl yapacaksın?
Aha.
Görüyor mu ki?
Görür şimdi. Bak şöyle baktım mıydı? Şuradan şurayı görür.
Şurayı görecek en fazla, bak gör.
Şunları da kıracağız. Bunları görünce kayda girmesin. Bunları taktik taktik. Şimdi bunlar kuru dal zaten. İyi de kuru ha.
Kuru dediğin dal kırılmıyor yalnız.
Epey de kuruymuş.
dokuz dakika video oldu.
Çek bir şey olmaz.
Konuşmadığımız küçük yerleri alır alır video yaparsın işte.
Bir şey olmaz mı? Çeksin.
Emir. Şu yukarıya bir çıksak mı?
Çıktık.
Hiç sevmiyorum. Hayvanların, cücüklerin yumurtalarını ne yiyor.
Hı. Hı?
Kurşunların ağzını açayım da onu da şaşırır eder bir domuz çıkar. Hemen değiştirecek konumda olayım. Çünkü şu ağzındaki saçma domuz hiçbir şey yapmaz.
Gazdaki saçma şey ya, tavşana. Bir tane vursak da eve götürsek.
Ali abi burada mı acaba lan?
Ara lan.
Bir arayayım ben.
O buradaysa beraber gidelim oğlum.
He.
Bugün çok iç saate kalmayak da ne yapıyorsak yapak.
Yine iki lira indireyim mi?
He işte o saatte de gidelim gene. Yani saat beşin üstüne çıkmayak ama. Ya yok yok.
Aldın mı?
Ay, sadece sen alabildim. Vurdun mu?
Vurdum oğlum, görüyor musun hayvanı?
Ananı alamadım oğlum, çok hızlı kalktı. Has siktir.